Şimdi küçük kısmın yanına duruyoruz. Büyük kısmı park ediyoruz. Büyük boşa yani. İki duba yakın olan yerin yanına duruyoruz. İki duba uzak olan yere park edeceğiz. Önler de öyle. Bak, iki duba yakın olan yer var. Önde iki duba uzak olan yer var. Biz iki duba uzak olan yere park edeceğiz. O yüzden dar olan, iki duba yakın olan yerin yanına durduk. Arkadaki dubayı arka camın köşesinde göreceğiz. Şu 5 yazan dubayı. Şu büyük dubayı. O yüzden öne gitmen gerekiyor.
Tamam.
Kafanı çevirerek bakarak git.
Şu öndeki
Tamam, öndeki gidiyor. Arkana bakarak yürü biraz daha. Dur şimdi, gördün değil mi arka camın köşede?
gördüm biraz daha.
Biraz daha mı? Dur şimdi. Şimdi o gördüğün görüntüyü bir çek şuradan. Tam gördüğün gibi eğri tutma kamerayı. Düz tut. Tam gördüğün görüntüyü çektin şimdi. O görüntüyü yakalayınca direksiyonu ne yapıyorsun?
Tamam, az
Ve vitesini R'ye geriye alıyorsun.
geri alıyorum.
Güzel. Heh. Nereden bakıyorsun? Sağdakini kurtarır zaten. Sağa bakmak istiyorsunuz ya. Sağdakini kurtarır zaten. Sola bakmaya başlıyoruz. Sol aynadan yavaş git. Ayağını çok açma. Birinci dubayı gördün.
Hı hı.
Kaldırımın yanındaki dubayı da gör. Yürü. Onu da gördün.
Tamam, şu anda.
Azıcık da boyayı göreceğiz. Turuncu boyayı. Dubanın yanındaki kaldırım taşını azıcık göreceğiz.
Tamam, görüyorum şu anda ama.
Azıcık daha. Dur. Ha, şöyle o gördüğün görüntüyü bir çek düz tutarak kamerayı. Ha, bunu yakalayınca direksiyonu ne yapıyorsun?
Sola.
Düzlüyorsun.
Düzleyeceğim.
2T yapıp. Ha, iki defa. Şimdi aynanın hizasıyla dubanın hizasını birleştireceğim. Yürü. Aynanın kaportasıyla yavaş. Dur şimdi. Dur kızım. Bak şimdi ikisi aynı hiza oluyor. Şeye bak. Tekerin üstündeki siyah kısım. Kaldırıma ne kadar girmiş onu da göreceksin bak.
Şey,
Heh, onu da yakalayınca sonuna kadar sola. Bu kadar girecek. Daha çok ya da az değil, tamam mı? Hı, sonuna kadar kırınca yavaş yavaş gidiyoruz içeriye. Evet, aynadan görerek. Yavaş yavaş. Devam et. Devam et kızım. Dur kızım. Ötmeye başlarsa hemen boşalıver. Heh, bak şimdi kaldırıma diyeceksin bu şekilde gidersen diyor. Direksiyonu düzle. Sonuna kadar kır hatta. Parklarda hep sonuna kadar kırıyoruz, tamam mı? Bir al, ikinci hamlemizi yapalım. Ha, azıcık yürütsen tamamdır bu iş. Azıcık yürüt, düzelecek bak araban. Dur. Dur dur. Bitti. Araban düzeldi. Araban düzelince tekerini de düzeltiyorum. Parkın bitti ya. Düzelt tekerini. Parkın bitti. Tekerimizi de düzelttik. Ama ikinci manevrayı yaptığımız için önleri kurtarmaz. O yüzden geriye almamız gerekiyor çıkmak için.
Ha, Senacığım, bak turuncuyla boyamışlar iki kaldırım taşını, görüyor musun aynadan? Bir kaldırım taşı git arkaya en fazla. Yürü, bir kaldırım taşı git arkaya. Aynadan bakarak.
Çok bir şey var ya.
Dur kızım.
Bambu.
Dur. Daha çok gidersen arkaya vurur. Boşa al hemen. Hemen durur durmaz. Çünkü bu sesi de çok bağırtmayalım. Şimdi çıkalım. Çıkış için.
He. Bambunun mermerli şöyle üzerinde bıçak var bir tane.
Aa, evet. Kaydırma sakın bak. Kaydırırsan arkadaki dubaya değerse gene kalırsın. Kaydırmadan. Hadi bakalım çıkalım. Evet. Öndeki dubayı kurtarsın. Sağa kırmaya başla. Harikasın. Topla sola.
Şuradan gittim.
Ha, git buradan. Mecbur bunlar var. Nasıl gideceğiz onun arkasından, değil mi? Yürü. Heh. Park yapanlar çıktılar onlar da. Yürü kızım, al ikiye. Sinyale başla sağa. Evet, rampada duruşumuzu yapacağız. Bu park